Şimdi bu videoyu yapmamın amacı yeni yatırımcıyı Smart Trade Coin hakkında bilgilendirmek. Şimdi Smart Trade Coin bu yaklaşık 4 senedir faaliyette. 4 senedir yani sorunsuz bir şekilde insanlara kripto kazancı sağladı. Kısaca bir mantığından da bahsetmek istiyorum. Burada normalde trade botu var. Burada yani şu alandan yani tek tek açıklamayacağım çünkü amacımız bu değil. Buradan gerekli ayarlamaları yapıp start deyip bot başlatabiliyorsunuz. Veya burada mevcut stratejiler var ana sayfada. Şu kişinin mesela kazancı bu kadarmış şu kadar günde. Klon diyerek bu stratejiyi de kopyalayıp yine bot çalıştırabiliyorsunuz. Normal bu iş sistem böyle 4 yıl devam etti. En son bu DeFi projeleri çıkmaya başlayınca Smart Trade'de DeFi olayına el attı. Buradan da bir bot türü çıkartmış oldu. DeFi'ler yeniydi. Ben aslında sistemi 4-5 aydır test ediyorum. DeFi tamamen çıkınca bütün şuradaki botlarımı şeye çevirmiştim. Convert diyerek DeFi'ye çevirmiştim. DeFi Smart Trade'in yeni bir hizmeti. Yani güzel kazandırıyordu. Yani günlük %1 bir kazancı vardı. Yani aslında sizin şuradaki Ethereum ve Bitcoin adedinizi arttırıyor %1. Yani Ethereum'un o anki değeri neyse şurada doları dolar olarak öyle görüyorsunuz. Yani sizin aylık ortalama %20, %30 gibi bir elinizdeki Ethereum ve Bitcoin miktarını arttırıyor. Ya gayet güzel, mantıklıydı. 4-5 ay test ettim, sorunsuzdu. Ben de içerideki portföyümü arttırdım. Ama maalesef Smart Trade insanları dolandırdı. Şimdi onlar strateji hatası diyorlar, yazılım hatası dediler. 5 Haziran günü şöyle göstereyim ben size. Normal bakıyoruz şöyle 7 günlük değil 30 günlük bakalım. Şimdi şurada 18 dolar gördüğünüz gibi Mayıs 22 Mayıs'ta 15 dolar böyle böyle. Portföyümü arttırdıktan sonra günlük 48 dolar, günlük 46 dolar, 51 dolar, 43 dolar kazandırıyordu. 4 Haziran'dan sonra gece yarısı sistem patladı. Şöyle bakıyoruz, 3755 dolar eksi bakiye zarar etti. Yani sistemde herkes bu DeFi botu çalıştıran herkes %90 oranında zarar etti. Herkesin portföyü eridi. Şimdi firma açıklamalar yapıyor. E, Şeyden Telegram sayfasından farklı açıklama yapıyor. Twitter'dan yok yazılım hatası, yazılımcılarımız çalışıyor, 48 saat süre verin. 48 saat süre doldu. Açıklama yapıldı. Yine aynı şey. Bu bir yatırım, kripto işi dünyası riskli bir yatırım alanı falan. Kaybetme şeyi de var. Yani özetle bu hani kazandırırken kazandırdık ama kaybederken de beraber kaybettik demek istiyor. Çözüm yoluna gideceklerini sanmıyorum. Lider vasfını taşıyan birkaç böyle insan var. Onlar da insanlara böyle şu programda yani şöyle bu sistemde altlarına üyeler bulmuşlar. Yüzlerce binlerce üye referans sağlamışlar sisteme. Bunlara da lider deniyormuş. Liderler iyiler, güzellemeler yapıyorlar. İşte firma şeyi çözmeye çalışıyor. Yani sorunu çözmeye çalışıyor falan. Havacıva. Yani kesinlikle bu sorunlar çözülmeyecek. Yeni yatırımcı dikkat etsin. Yani biz girdik. Elimize verdiler tabiri caizse. Bizi patlattılar. Ben sistemi aslında en baştan beri yani YouTube'a veya Google'a yazın. Herkes ponzi monzi bir ton şey yazar. Biz de öyle hani kripto dünyası bugün yani yarın Binance'ın kapanmayacağını kim biliyor? Yani yarın Bitcoin şu an kripto paralar e, güzel işliyor. Tamam %30 %40 düşüşler olabilir ama yarın kripto paranın bir muadili üretilir mi, bulunur mu? Bulunur. Yani hiçbir şey sağlam değil. Yani Smart Trade'de de bu kadar da çok bel bağlamadık. Ben biraz test ettim. Yavaş yavaş içerideki portföyümü arttırdım ama maalesef 5 Haziran günü bize %90 oranında zarar ettirdiler. Ama DeFi'da bize kesinlikle şey söylemediler. Yani açıklamalarına göre kaldıraçlı işlem yapmışlar. Yani sen niye kullanıcına bunu söylemiyorsun? Yani kaldıraçlı işlem yaptığını, yapacağını niye söylemiyorsun? E, hatta öncesinde şöyle bir de durum yaşandı. Yaşanmış. Ben görmedim. Çünkü 2 saatte hemen düzeltmişler. Yani herkesin elindeki para portföy iki katına çıkmış. Yani 100 bin liram varsa içeride 200 bin lira görünüyor. Evet, dolar şimdi tabii kripto para olarak iki katı olmuş oluyor. Onu 2 saatte hemen geri almışlar. Yani bir fazla kazanç oluştu. Fazla kazancı ama hop geri çekiyorlar. Şimdi eksi bakiye var. Zarar var. Ama şimdi zarara ortak olmuyor. Yani fazla verdiğini güzel güzel alıyor ama e, Kaybettiğini de karşılamıyor. Şimdi biz buraya şey yaptık. Gold üyelik yaptık. İnsanlar ben neyse aylık aldım. İnsanlar gold üyelik aldı. Senelik 7-8 bin lira para veriyorlar bunlara. Ne oldu içerideki para? Benim 3000 dolardı, 700 dolar oldu. Ne olacak şimdi? Bir de buradan vurdular. Kesinlikle bunları şey yapmıyorlar, karşılamıyorlar. Yani bu sisteme bütün varını yoğunu basan insanlar var. Yine biz bir küçük miktarla girdik. Yani intihar söylemleri yapan kişiler var. Kesinlikle yani bu, böyle şeyler hiç söylenmemesi lazım. Yani bu da her şeyini de basmaman lazım. Bu kadar hani nasıl güveniyorsunuz? Hani biz güvendik, bir kısmını koyduk paranın ama varını yoğunu basmakta biraz şey yani. Yani milyonlar kaybeden var şu an burada. Ben de bu videoyu yeni yatırımcı bilinçlensin. Çok hani aldanmasın. Yine denemek istiyorsa küçük bir kaybetmeyi göze aldığı miktarla DeFi veya şu diğer bottan çalıştırabilir. Öyle ki yani aylardır, yıllardır hiç içeriden kar almayan insanlar var. Nasıl olsa portföy katlanıyor diye hiç içeriden çekmeyen insanlar oldu. Onların hep birikimleri, karları, ana paraları da dahil hepsi eridi gitti. E, şöyle şuradan ben paneli göstereyim. Şuradan gördüğünüz gibi botlar 5 Haziran öncesi şöyle e, şey historiye bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi şurası kırmızılar, botun zarar yazmaya başladı. Öncesinde yani çok güzel kazandırıyordu. Bakın her bir bot günlük 2 dolar, 3 dolar güzel güzel kazandırırken şurada insanları patlattılar. Paralarımızı çektiler. Sonra yine gıdım gıdım vermeye başladılar. Yani ben şöyle düşünüyorum. %10'luk herkesin cüzdanında bakiye bıraktılar. Artık onunla avunsunlar mı? İçeride beklemeye mecbur kılsınlar. Bizi dolandırdı demesinler. Sistemsel hata olduğuna inandırmak için gibi. Ben öyle düşünüyorum. İçeride ufak bir bakiye yine vicdanlılarmış. Yani hepsini almadılar. Az bir şey bıraktılar. İçeride artık ethereum değerinin yükselmesine odaklanacağız. Artık içerideki bu parayla bir şey olacağı yok. Ethereum'un güzel haberleri var 2021-22 yılında. Güzel güncellemeler var. Ethereum 2.0 ile beraber fiyatı artacaktır. Artık içeride az bir parası olan kişiler zararını böyle artık aylar, yıllar sürecek ama Telafi edebileceklerdir. Yeni yatırımcı özetle bu tür şeylere çok bulaşmayın. Bulaşmak istiyorsanız, girmek istiyorsanız da çok ufak bir miktarla işlem yapın. O para kaybettiğinizde hayatınıza yine kaldığı yerden devam edecek şekilde şey yapın. Video biraz doğaçlama oldu. Yani açtım. Yani can sıkıntısını yapıyorum. İnsanlar bilsin, öğrensin. Yani firmanın merkezi de bilmem bir şey adalarında, yani gidip ulaşamazsın. Böyle bir sistem. Şu an itibariyle ben hani çıkmak istiyor muyum? Zaten sadaka parası bırakmışlar. O da içeride kalsın. Bari günlük %1 bir getirisi oluyor hala. Onu da almazlarsa elimizden. Böyle böyle artık unutacağız bunu burada. Böyle bir mağduriyet yaşadık arkadaşlar. Yani büyük kayıpları olanlara şimdiden çok geçmiş olsun. Yani bizim aslında yani şu şeyi unuttum. Burada DeFi'de aslında biz şey yapıyoruz zannediyoruz, yani şöyle baktığımda history'de galiba. Heh. Gördünüz mü? Yani Uniswap, PancakeSwap, Sushi falan, yani buralar, burada abi kaldıraç yapamazsın ya. Exchange bunlar. Swap yapıyorsun. Ya ben buraya girerken bu DeFi botları çalıştırırken Smart Trade'in sadece arbitraj yaptığını zannediyordum. Yani borsalar arası fiyat farkından kaynaklı buradan alıp oradan satıyor. O aradaki karı bize yansıtıyor. Öyle zannediyoruz. Meğerse adamlar bizim bütün paramızla kaldıraca girmişler. Parayı kaybediyorlar. Zararı da bize yansıtıyorlar. Ama e, o parayı da çok vurgun yapınca, çok kazanınca da cukka yapıyorlar. Böyle kesinlikle güven vermeyen bir sistem. Tekrar herkese geçmiş olsun. İyi günler diliyorum.